I'm finally facing it all, fearless.
Abi o adamlar zıplıyor muydu bize?
Hayır.
Bana zıplıyor da bak.
Bot var.
Bence zıplıyordu evet abi.
Marked a location. Marked a location.
Abi. Abi.
Ümit sürekli Monkey Mazi.
Mustafa abi bot var.
Ne?
Watch out!
Mustafa abi gördü, belki ghostlamışlar orada.
Allah rızası için öldü.
Yok lan, zıplamıyorlar. Ben zıpladığını hiç görmedim.
Ben gördüm abi ilk başta gelirlerken adamlar bize zıpladı. Sonra bir anda biz sıkınca abi onlar hala sıkmamaya başladılar. Sonra kendilerini bilerek gösterdiler yine. Sonra abi arkadan AVM yedik işte.
Mustafa abi gel.
Devamı öyle. Sonra onlar vurmaya başladı.
Nereye geleyim? Ha?
Ha bot var yine kes abi.
Nereye geleyim?
Watch out!
Ha. Ulan yanımdaki Berat'mış. Ben de diyorum. Geldim Berat'ın yanına. <laughs> Diyorum niye gel diyor bana. Berat'mış anasını satayım. Ben de diyorum niye çağırıyor beni yanına. Hadi gidelim ya.
Abi bende bir şey yok ya. <clears throat> Scar hiç vurmuyor zaten. Kask 1, yelek 2.
Hadi gel. <coughs> Götüm ağrıdı lan.
Nereye basıyoruz abi? Coaching'i full yapayım mı?
Olur.
Ya. Bu saatten sonra adamı öldürmemiz lazım.
Götüm ağrıdı. Aa, fişek attılar.
Fişek git,
Marked a
Fişek attılar.
fişek buradan attılar.
location.
Buradan attılar hem de yakın bir yerden.
Solda solda. Şurada.
Marked a location.
Gördüm gördüm, havaya bakıyorum abi şu an gördüm.
Mansiyonda kanka, mansiyonda işte. Araba gidiyor galiba. Bug'dan gördüm şu taraftan.
Marked a location.
İlla gidiyordur ya.
Abi evet bak araba gidiyor abi.
Watch out!
Evet.
Doğru görmüşüm.
Turboyu kökledim abi.
İlk defa bir şey
Benzinimiz yok yalnız.
Araba var.
yanlış görmedim anasını ya.
Şimdi bir tane adam var.
Evet. Abi zaten buradan attılar ya, sıkıntı olmaz. Adamları öldürüp yeter.
Şura abi.
Çok kasıyor. Eğimi alsana kanka şu eğimi.
Marked a vehicle.
Oradalar zaten. 3 2 kanka buradalar buradalar. Oğlum.
Soldalar.
Hayda.
Solda solda.
Tepe biri daha geldi.
Oyun gitti benim.
Ya.
Abi helal de şimdi biz orada ne olduğunu anlamadım bile ben.
Bomba geldi.
Çok kasıyor.
Nerede o ya?
Tam köşede.
Sen nerede o? Tamam. Desin o bir daha oradan. Bilemiyor da. Gıcık oluyorum ha böyle.
Bayıldı. Geliyorsunuz.
Geliyoruz diyor. <clears throat>
Gördüm.
Kanka o tekti galiba ya.
Bir dakika dur, dakika dur.
Burada.
Bomba çektim. Berat çekil Berat.
Tavalayacağım tavalayacağım. Bir şey olmaz abi, ölürsek bir şey olmaz.
İyi, aşağı düştü.
Rahat ol.
İyi, aşağı düştü, aşağı düştü.
Berat buradalar galiba adamları.
Vallahi ben bilmiyorum. Adamı tokatladım ben.
Benim oyun orada var ya abi, dondu ha.
3 ya da 6'sı olan var mı?
5 tam 10 saniye falan benim oyun dondu.
6 bende var. Biraz.
Abi gelin drop'a gidelim. Drop'tan da adamları lootlayalım.
Mustafa. Attım.
Abi ben eve kafa atmak istiyorum. Ondan sonra geri dön dediniz. Arabayla bir daha döndüm orada dolaştım.
Ha benim amacım onların üstüne sürmekti.
Yok şeyler, adamlar aynen.
Ha, benim aklımda o vardı.
Allah'tan kanka adamlar eğim kazanıma da geri döndük orada yani. Hızlı aldık.
Adamlar eğim kazandı da gerizekalılar sıkamadılar. Sıksalar ben çok sıktım adamları zaten. Çünkü biz kanka yer aşağıdan gidiyoruz, adamlar üstte kalıyor. Asıl bizim eğimimiz yok, adamların eğimi vardı orada.
Gidelim, ne yapalım?
Benim oyun dondu orada ya. İyi ki ölmemişiz.
Oğlum bunların hiçbirinin loot yok ki ya.
Abi adam var, adam var abi, adam var. Ulan var ya, ayak sesi aldım son anda biliyor musun abi?
Yine bir pusucu.
Araba.
Oğlum al.
Ha Berat'mış.
Bunlar da hiçbir şey yok mu ya?
Ne oluyor abi? Ben de
Ne kanka kaç?
Yeleğimi çizdi
etrafa bakıyorum ne oluyor diye
Ne yok kanka?
namussuz.
ya.
Yeleğimi çizdi namussuz.
Bir saniye bir saniye. Kanka sende ne yok mu?
Bari burası gibi.
Abi Mustafa abi araba var dedi de ben dedim ne oluyor etrafa bakıyorum araba mı geldi diye.
Ha. Sen misin dedim ya sonra.
Bu arabanın da canı.
Sana demedim lan. Çağatay'a diyorum.
Yok ben dedim, ben şey
Ha.
Çağatay sende ne yok kanka söyle.
araba var diye.
Yok.
Yok Çağatay'da bir şey yokmuş da.
Şey gerek mi?
Kanka 8x verebilirim birinize.
Ne var?
Alabilirim ben.
8x silahımız var mı ki?
Bende MK var ondan da.
Abi M20
Kapalı gazı alsak ya şurada.
attım ben.
Marked a vehicle.
Canı çok az abi.
Attım ben 8x'e.
Baktım.
8x'e attım.
Baktın mı? Tamam. Ben benzin aldım bir tane.
Baktım abi. Bizim arabanın da canı çok az abi. Acil değişmemiz lazım, haberiniz olsun.
Hadi.
Sür kanka. Aha biri sıkıyor. Lan.
Aynen.
Ben la ben elim çarptı.
Bas bas bas. Ha oğlum söylesene.
Ben la ben elim çarptı. Araba binerken gaza bir tuşuna bastım.
Kusura bakma.
Hani gaz yeriyle benim ileri gitme yeri aynı yerde ya kanka. Ateş tuşuna tıkladı yani, baga girdi.
Anladım anladım anladım.
Abi acil araba değiştirmemiz lazım.
Kanka önümüzdeki yere gir. School'un orada bir evler vardı ya. Tokyo'ya doğru bakan.
Tamam biliyorum onu.
Orada olması lazım da. Kasıyor kanka, oradan da olabilir bak.
5 minutes later.
Girdi. Abi yolda koşuyor yolda.
Watch out!
HS yedi abi benden. HS yedi bir tane.
Bir tane
Olaya bak. Sukulu basabiliriz abi. Sukulu basabiliriz.
Basalım.
kör oldum ya.
Basalım.
Bende lazer var çünkü ben de kör oluyorum. Bende full yakın silah var. Nereye basalım abi?
Hiç fark etmez.
Abi.
Buggy biraz değişik geliyor ya.
Karar ver abi, karar ver. O yarım canlı arabamı bagilerle mi giriyoruz?
Bindim ben.
Abi şimdi bak biz yoldan geçecek ilk seni düşürürler söyleyeyim ben de baştan. Neyse ben biraz geniş gideceğim. Kanka sukulu basıyoruz bu arada. Değil mi?
Kulu mu?
Aynen. Aynen aynen.
Ben Tokyo sanıyorum lan.
Hı hı.
Tokyo sanıyorum. Deniyor bize deniyor.
Öyle ses sıkıyorum. Çok ya.
Çağatay karşılık veriyor şu an abi. Selamun aleyküm. Aa araba var.
Önümüzde araç var. Önümüzde araç bırakmışlar. Çok iyi. Alalım abi, drop oynayalım. <laughs> Tepede drop var.
Yok lan şu adamı tokatlayalım mı?
Kanka. Nerede oğlum o adam? Pusuyordur şimdi ya.
İçeride.
Adam nerede?
Ayak sesi geliyor. Ayak sesi geliyor.
Güzel. Canı az. Çok vurdum. Bomba giderdim ya. Attım.
Çatı katı yapıyor lan bu.
Hadi gelin.
Giriyor muyuz?
Abi çıkmayın çıkmayın.
Okey.
Burada alacak bizi bak. Bomba geldi dur abi.
Hayır hayır. Alamaz. Alamaz alamaz. Alamaz da. Bir saniye. Aa bu arkadaşı geldi. Arkadaşları geldi. Ha, sen oraya kur. Oraya kur. Oraya kur. Sıkıntı yok.
Çatıda abi adam.
Şuradan gözüküyor ya.
Bir saniye Berat kapı. Gözüküyor abi de direkt kayboluyor adam.
Abi arkadaşları geldi arka taraftan. Ben arka tarafı kesiyorum şu an ama dikkat edin.
Ay Berat'ın yanına gitmem lazım.
Hani pek bir şey yapamayabilirim.
Seni korurum. Berat'ın yanına doğru çıkarsan. Çıkamaz tepeden.
Abi adamlar su gelme gelme.
Tamam.
Adamlar pusuyor. Bak dedim size.
Pusuyor, evet pusuyorlar. Abi biz bence Allah alan bizde. Drop oynamaya gerek yok.
Ne yapacağız?
Kanka bunları alacağız o kadar. Yapacak bir şeyimiz yok. Bunları alıp Toki'ye girmemiz lazım. Ya Toki'ye katılmamız lazım daha doğrusu. Loot alacağız da bunları.
Abi üst katı bir anda 4 kişi bassak mı ha? He? Girin abi.
Hayır hayır sağda sağda sağda. Hayır hayır hayır. Bu başka bir yerde. Buradan basalım. Ha önümde. Önümde. Bizden biri sıktı. Hayır abi başkaları sıkıyor bunları.
Tamam.
Başkaları sıkıyor. Bekle. Üstümden zıpladı geçti.
Atladı biri.
Lan biri atlıyor.
Dışarıda.
Lan ne oluyor?
Atladılar atladılar korkudan.
Önümde.
Arkadan başkaları sıktı bunlara.
Önümde.
Watch out!
Geliyor.
Abi geliyorlar.
Gelsin gelsin. Gelsin.
MK Show başladı.
Aha başka abi diğer ekip geldi. Diğer ekip de geldi. Çok iyi. Bomba geldi.
Öyle oradan oraya koşuyorum ya.
Tamam spor salonunda galiba abi. Evet.
Gördüm.
School fight abi.
Şurada.
Marked a location.
Emir geliyor.
Biri daha geldi.
Biri daha var abi. Ayak sesleri hala durmadı.
Arabayla geldi, arabayla geldi. Arabayla biri geldi.
Tamam biz bunları aldık. Biz iki kişiyi aldık şimdi. Tamam mı? Onlar garanti.
Buradalar.
Aa bomba çekti.
Abi sol
Watch out!
Tepede kimse yok abi.
tarafımızdan geliyorlar direkt. Sol tarafımızdan geliyorlar, dikkat edin.
Tepede kimse yok.
Abi arkadan gelen var.
Dışarıda biri var.
Arkadan gelen var.
Ay düştüm.
Öldüm.
Helal lan.
Aldım aldım, sıkıntı yok.
GG.
Aldım, sıkıntı yok.
Abi bak canıma bak. Kaç canlı adam var.
Helal.
Bunu da aldım.
Abi. Arkadaşlar var Berat.
Bitirdim.
Kurtar şeyi.
Geliyorlar. Hızlı hızlı toparlanın.
Kurtar şeyi. Gelsinler gelsinler. Toparlandım ben bir tık.
<laughs> Oğlum abi elimde MK var üstüme
Abi
Rüzgar.
koşuyor.
son anda drop shot'ı koydum biliyor musun abi? Öyle bir drop shot yok ya.
Gördüm.
Yo, onu alırdım da kanka. Onu zaten vurdum bayağı orada.
Alır mıydın kanka? Öküz gibi sıktım adama.
Ah salak konuşma lan.
Aha Berat Kar 98 falan. Alırsınız. Ah oyun gitti benim. Ah geldi.
Ben vallahi şu an lootların hiçbirine bakmıyorum ki. Şu an bakarım.
Ben bakıyorum. Öküz gibi loot var adamlarda.
Kar 98 var.
Evet çatıyı alabiliyorum. Aa tepeden iki tane fişek atmışlar. Buradakileri temizlememiz lazım abi.
Biri bomba atıyor bu arada. Full bomba
Aynen. Aynen UMP ile sıkıyor dışarıda ya.
Kimi M2 çekti lan?
atıyor.
Aa gördüm adamı. Bam. Ananı. Kaçtı.
Nerede?
Şurada abi. Alırız abi. UMP'si var. Gerizekalı bot gibi oynuyor zaten. Deyip ölmem yok mu? Benle oynasanıza.
Ben gidiyorum. Ben de
Oynadınız mı benle?
Evet.
Önüme çıkacak şimdi. Bitirecek. Aa bomba geldi. Tamam. Kaçmış lan. Önünde abi.
Buradadır o zaman.
Ha oradan gelecek. Ay ay. Sola kaçtı şimdi.
Nerede lan?
Bu kadar.
Tabii iyi oynuyor ama.
Elinize sağlık abi.
Abi arabayı alalım hemen.
Hadi gidelim artık.
Alan geldi.
Araba şurada abi hemen.
Alan, alan vuruyor.
Önümüz. Aynen.
Vuracak yani.
Vuracak da hemen şu evleri alabilirsak.
Oğlum arkamdan biri mi geliyor lan? Ha Çağatay'mış.
Şurayı alalım mı abi?
Nereye?
Önümüzü. Abi AVM verebilirim. Bana şey ne var sende?
Abi niye bilmiyorum?
Groza var. İstemiyorum ben.
Ve değişelim abi, değişelim. Sıkıntı yok benim için.
Ben AVM istemiyorum.
Çünkü ben yakın fight oynayacağım ya abi.
Ben de öyle oynayacağım.
Bayağı yakın olacak çünkü. Aynen. Çünkü bayağı yakın oynayacağız adamlar. Abi şuranın çatısını almak kadar güzel bir şey yoktur bak. Adamların hepsi tepede bu arada, haberiniz olsun. Bayağı şey attılar oradan.
Kanka nedeni ise şeyden kaynaklı. Arkamız alan. Yes.
Lan!
Ya abi dur da bir sağa sol. <laughs> Ya ben sola geçiyorum abi şu an sola geçiyorum.
Aşağı nasıl gidiyor?
Ha Çağatay. <laughs> Abi herkes tepede şu taraflarda bir yerde.
Watch out!
Çünkü oradan iki fişek bir tane de drop geldi oraya.
Ya ben nasıl gittim ya?
Yani %90 orada bir yerde adamlar vardır. Burada Toros
Marked a vehicle.
Mustafa abiyle az önce bir garip bir an yaşadık ya.
var abi, yeni mi o? Yeni. Şuraya dikkat edin
Marked a
Geçirmedi beni ya.
ha.
location.
Oraya çok açığız.
<laughs> Ben sağa gidiyorum, Mustafa abi sağa, ben sol.
Ahmet Kek hoş geldin.
O da sol.
Ah burnum kaşındı.
Kanka herkes niye bir aynı binanın çatısında?
Selamünaleyküm.
Birimiz sağ çatıya gidemiyor mu ya?
Ne bileyim işte birimiz düşersek hepimiz kaldırırız diye.
Mantıklı da abi, şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ya aynı yerde bayılırsak hepimiz.
Ben de geldim. Tamam, ben de geldim.
Ben Mustafa abileyim.
İşte aynı yere bayılırsak birimiz birbirimizi kaldırır. Nerede oğlum bunlar? Daha 7 kişi var lan.
Ya abi arkadan sprey yersek? Evet hepsi tepede abi, ben söyleyeyim size.
Yemeyiz yemeyiz.
Alanı bize verirse çok güzel avlarız ha herkese.
Ya benim şöyle maçlarda hep sıfırleşim ya.
Şuradan çıkarlarsa diye korkuyorum.
Marked a location.
Biliyor musun abi? Çok tehlikeli.
Çok giden işleş çektik ya.
Bir tepe. Drop attı abi önümüze. Drop'u keselim mi? Yok ya, oynamaya gerek yok.
Nereye?
Drop'u. Önümüz şurası kanka.
Watch out!
Şeytan diyor arabaya bin.
Hmm.
Keseriz drop'u. Bence gelen olur.
Marked an airdrop.
Aynen.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Aslında biz arabayla gideceğiz, siz bizi koruyacaksınız. Mantıklı olur da. Yok ya.
Diyor
Şimdi çıkar abi
İstiyorsanız ben gideyim.
dördümüz gidelim
bizi oradan.
Ben ölsem de bir şey olmaz.
arabayla. Dördümüz
Bize bir şey çıkmaz
Ben
gidelim arabayla.
orada.
gideyim abi, bir şey olmaz bana.
Dördümüz gidelim arabayla.
Abi orada ölmek.
Öyle bir şey olmaz. Rush yaparız.
Aynen.
A- alan sonu
Tamam. Olur abi.
Gaza geldim şu an.
Raşa gidelim. Hadi gidelim. Alan zaten bize değil abi.
Zaten alan bize değil.
Alan o tarafta, gidelim.
Lan fark etmiyor.
Araba nerede lan bizim?
Aynen aynen. Alan zaten bize değil. Benzinimiz yok ya.
Ben basarım. Var ben.
var la var.
Bastım bastım. Yapıştır.
Ben de
Alanı ölüyorlar abi.
Abi oyun çok kasıyor. Araba sürülmüyor şu an.
Kasıyor evet, çok kasıyor.
Araba sürülmüyor.
Bir kasma geldi.
Araba ileri geri yapıyor.
benim kastı.
Çok kasıyor aynen aynen.
Çöktü benim telefon.
Hazır olun.
Ya biri drop oynuyor ya da arkamızdan bir yerde mi adam?
Drop'a doğru eğim alın.
Evet adamlar yolda
Adam var adam var.
Marked a location.
yolda. Arkada da adam var.
Ben öylesine boş sıktım ha.
Başkaları var abi, başkaları sıkıyor. Durma durma. Durma kanka.
Lootumuz var zaten. Bas.
Can bas abi. Aynen can basın abi. Benim mermi biraz az da sıkıntı yok. 3 kişi kaldı Berat.
Benim canım full ya.
Tepede biri mi var? Bir dakika. Ha.
Anlarız şimdi.
Yat aşağı.
Tam durabilirsin kanka. Bir can basalım yani.
Bir kişi kaldı.
Abimiz can az ya abi o yüzden.
Bir kişi kaldı lan, devam et devam et.
Can bassak da.
Bir kişi kaldı, bir kişi, bir kişi.
Oğlum.
Canımız yok abi, tek yeriz.
Lan ne olacak? Doldur canımı.
Canına bak abi.
Doldurur hadi.
<laughs> Tamam abi, tamam durduk. Devam et devam et. <laughs> Hızlı ve sinirli.
Bas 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 bas.
Hadi be, AVM deneyeceğim ben.
Let's go.
AVM deneyeceğim ben.
Yatıyor bir yerde büyük ihtimalle.
Burada pusuyor olabilir ha. Öyle bir gidiyoruz da biz de.
Selamünaleyküm kardeş. Bir selam verip gidecektik.
Kona çala çala git bari.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp. Aa şurada araba var bak.
Orada takılıyor.
Bakabiliriz oraya.
Orası alan değil ama.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil.
Düğüne gidiyoruz düğüne.
Döküp kırmak değil. Hadi bak.
Ya bu sonuncu adam niye böyle?
Bak doldu canım, gördün mü?
Valla ben dışarı çıkıp bastım abi, ne yalan <laughs> söyleyeyim. Kim bilir nerede pusuyor ya.
Oo.
He bak önümüzde abi.
Abi ben pardon diyeceğim. Bize bu alana öldü ha bu adam.
Bay bay.
Ha.
Lan arabayla ezecektim ya.
Elle sağlık abi.
Arabayla ezecektim ya.
Elle sağlık.